İnanılmaz dijital sirk. Burası ekranda görüyoruz Kane isimli bir adamın yönettiği büyülü bir dünya. Bölümün başında bahset yani bölümün başında bu adam bize kısaca ca, olayları anlatıyor. Ve bize ekibi gösteriyor. Gangle kendisi komedi maskesi takan bir trajedi maskesi. Yüzündeki komedi maskesi kırılırsa normal üzgün kişiliği ortaya çıkıyor. Ve kendisi genel olarak üzgün ağlak birisi. Zooble kendisi bir sürü Lego, oyuncak, garip parçalardan oluşan bir vücuda sahip birisi. Çok soğukkanlı ve hayattan bezmiş bir tip. Kinger kendisi bir şah, satranç taşı olanlardan. Kendisi bu büyülü dünyaya diğer arkadaşlarından ziyade ilk düşmüş kişi. Yani buraya ilk mahsur kalmış kişi. Kendisi karısıyla beraber düşmüş. Karısı da vezir olmuş. Bazı yerlerde, yani bazı Avrupa yakalarında, yani Türkiye dışındaki yerlerde, yani Amerika'da falan vezir yerine queen, kraliçe diyorlar vezir taşına. Yani bu yüzden Kinger'ın um, Kinger'ın şey karısı da, yani karısıyla beraber düşüyor buraya. Karısı vezir veya kraliçe ne diyorsanız. Karısının ismi de Queenie. Queenie fakat deliriyor. Bu büyülü dünyada delirmenin ne olacağını ile e, videonun ilerlerinde göreceğiz. Hakikaten kendisi bir bez bebek. Ve çok pozitif, tatlı, mutlu, sıradan birisi. Ve depresif birisi değil yani. Her ne kadar bu, bu, bu dünyaya mahsur kalsa da bu dünyada kendisi hala olayların yani iyi yanına bakıyor diyebiliriz. Jax kendisi hmm, çok umursamaz. Hiçbir şey umursamaz yani. Hiçbir şey umurunda değil adamın. Esprici, umursamaz, saçma sapan davranan bir tip. Ve bildiğim kadarıyla aralarında en genç olan mıydı? Hatırlamıyorum fakat sanırım öyleydi. Yani kendisi anlattığım gibi mor bir tavşan, sarı dişleri var falan. Ve çok umursamaz, ironik şeyler söyleyen genel olarak. Çok anlatamadım ama işte esprici bir tip, umursamaz bir tip. Kaufmo kendisi kısa bir süre içerisinde delirmiş. Ve o yüzden de zaten introda Kaufmo yerine Kaufmo'nun resminin olduğu bir tane karton getirmişler. Sirke bir anda soytarı kıyafetleri giyen bir kız ışınlanıyor. Ne olduğunu anlamamış. Buraya neden geldiğini anlamamış. Ve yani çok panikleyen, her şey panik olan. Bir çarpışmadan sonra bizimkiler de arkadaşımızı tanıyor. Jax gene orijinal tavırlarını say sergiliyor yani.
Pom arkadaşımız bir V R gözlüğü takarak buraya geldiğini söylüyor. Zaten dizimizin ismi de İnanılmaz Dijital Sirk. The Amazing Digital Circus. Fakat arkadaşı sakinleştirmeye çalışıyor. Fakat arkadaş dayanamayıp basıyor küfürü. Fakat Digital Circus'ta küfür edemiyorsunuz. Caine'in özelliği sansürlüyor ağzınıza. Ve Pomni'nin, Pomni diyeceğim. İsmi o, o zaten. İleride öğreniyoruz. Pomni'nin gördüğü o çıkış kapısı da aslında fake'miş. Bu dünyada şimdilik öğrendiğimize göre çıkış yok. Arkadaşlar Pomni'ye söylüyor bunu, çıkarsın buradan diye. Pomni olanları rüya sanıyor. Yani bu duruma düşen herkesin düşüneceği gibi. Caine Pomni'ye etrafı gezdiriyor. Bu çadır. Dijital sirkimiz. Burada neler yapabilirsin diyemeden Caine bug'a giriyor. Ve ne söyleyeceğini de hatırlayamıyor. Sonra hatırlayıp e, söylemeye devam ediyor. Daha sonra da karnavalı ve bu dijital nehri gösteriyor. Fakat buranın bile ilerisi varmış. Boşluk. Burada Caine bile ne olduğunu bilmiyor. Bilmiyor. Fakat yani o da bile olur aslında biz de bilmiyoruz tam olarak. Pomni, Caine ve Pomni giderken Pomni bir çıkış kapısı görüyor. Fakat Caine'in dediğine göre Pomni'nin gördüğü bütün bu çıkış kapıları dijital halüsinasyonlarmış. Buraya yeni gelen kişilerin görebileceği garip olaylarmış yani. Caine Pomni'ye ismini soruyor fakat e, şöyle ki bu dünyaya gelen hiç kimse ismini hatırlamıyormuş. Abi zaten hatırlamadığını biliyorsan niye soruyorsun ki? Pomni'ye ismi arıyorlar. Senin ne dersin X böyle bir şey diyordu burada. Pomni ismini de zaten böyle alıyor. Pomni için yeni bir macera uyduruyor Caine. Glowing toplamaca. Etrafta Lego'ya benzeyen garip yaratıklar oluyor ve siz de bunları toplamaya çalışıyorsunuz. Glowing'lar etrafa yayılıyor fakat maalesef ki Zooble'ı Zooble'ı parçalarını arıyorlar. Gangle buna ağlıyor. Jackson umursamıyor zaten. Ragatha Kaufman'ın yanına gitmeleri gerektiğini söylüyor. Bak videonun başında söylemiştim, delirmişti o.
Um, fakat Kaufmo'yu bir göz atmaya gitmeleri gerekiyor sonuçta. Kinger Kaufmo'yu en son gördüğünde bildiğin çıldırdığını söylüyor Kaufmo'nun. Aynı Pomni gibi sürekli bir çıkış kapısı aradığını söylüyor. Jax plan yapıyor. Jax, Pomni ve Ragatha Kaufmo'ya gidecekler. Ve evet, bu ikisi de Kinger'la yani Gangle. Kinger'la Gangle oluyor sanırım ismi. Evet, konuşmayı unuttum. Bu ikisi de Zooble'ı geri kurtarmaya gidecekler. Ragatha bize bu dünyada delirmenin nasıl bir şey olduğundan bahsediyor. Her bu dediğine göre bu dünyada delirirsek soyutlanıyormuşuz. Ve soyutlanırsak da glitchlenip bir yaratığa dönüşüyormuşuz. Kaufmo ve Queenie'nin başına gelen şey de bu. Jax kapıyı açıyor ve bir bakıyoruz ki Kaufmo buna dönüşmüş. Hayatı çıkış kapısı falan yazıyor. Jax de bir tane topu alıp ışınlanarak kaçıyor. Kaufmo Ragatha'ya saldırıp onu glitchliyor. Pomni de Ragatha'ya yardım etmek istese de dokunamıyor çünkü elinde. O sırada Jax de Kingle'la Gangle'la beraber Glowing'lerin Zooble'ı götürdüğü deliğe gidiyorlar beraber. İçeride Glowing'lerin kraliçesi, kral, kral, kraliçeleriyle karşılaşıyorlar. Ragatha Kaufmo'yu düz, Kaufmo'yu um, etkisiz hale getirmek için, için e, Ragatha'yı düzeltmek için ve Pomni'nin elini düzeltmek için Caine'i bulmaları gerektiğini söylüyor. Pomni de hem Kaufmo'yu yakalanmaya hem de Caine'i aramaya başlıyor. O sırada bizim muhteşem üçlü de zaten Glowing Kraliçesi'nden Zooble istemeye başlıyor. Zooble nerede bilmiyorlar. Sakat. Yani Zooble nerede biliyorlar aslında. Bu arada Glowing Kraliçesi'nin, yani Glowing Kraliçesi'ne ait şu an Zooble. Zooble'ı geri almaları lazım. Zooble'la karşılaşıyorlar. Zooble'ı buluyorlar sonunda. Jax fakat Zooble'a yardım etmek istemiyor. Zooble onlar, onlarla kötü konuştuğu için. Gangle'la Kingle taş kağıt makas yapıyorlar. Gangle parmakları olmadığı için kaybediyor. Kingle Zooble'ı kurtarmaya çalışıyor fakat el kolları olmadığı için beceremiyor ve kraliçe yiyor Zooble'ı. Fakat Zooble ölmüyor tabii ki. Pomni bir çıkış kapısına rastlıyor ve kendini düşünüp kapıdan geçiyor. Kapıdan geçince daha fazla çıkış kapısı ve o çıkış kapısından geçince de daha fazla çıkış kapısı. Bildiğiniz Backrooms gibi bir döngüye giriyor. Burada Kaufmo da Glowing Kraliçesine saldırıyor mağarayı bulup. Fakat en azından Zooble'ı kurtarabiliyor bizimkiler.
Pomni bir masaüstü bilgisayar görüyor sanki daha önce görmemiş gibi. Bildiğiniz delirmeye başlıyor artık. Kaç tane çıkış kapısından geçti ben bile sayamıyorum. Bu S N A logosunu unutmayın bu arada. İleride karşımıza çıkacak. Son kapıdan geçince şak diye Void. Caine Pomni'yi algılıyor. Yani sirkin dışına çıktığını. Ve onu sirke geri getiriyor. Kaufmo'yu geri çukura fırlatıyor. Ve Ragatha ile Pomni düzeliyor. Macera bittiği için yemek yeme hakları oluyor. Zoobles'a yemek hazır... Ay Bubbles'a yemek hazırlamış o sırada. Bu arada Bubble'lar Caine'in N P C'leri. Fakat bu dijital dünyada yemek yemek sizi doyurmuyor. Sadece dijital, gerçek olmayan bir tat veriyor. Hiç uyku, yorulma, hiçbir ihtiyacınız olmuyor. Burası tamamen dijital, gerçek olmayan bir dünya. V R gibi düşünün ve bu da ve bu da Dijital Circus'ın tüm hikayesiydi.